Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde Mersin'in Mut ilçesinde acı bir trafik kazası meydana gelmiş ve otobüsün devrilmesiyle 4 askerimiz şehit olmuştu. Aynı kazada otobüsteki 2 şoför de hayatını kaybetmişti. Onlar memleketleri Manisa'da toprağa verildiler. Olay anına şahitlik eden arkadaşları ise şoförlerin son ana kadar otobüsü kurtarmak için kahramanca mücadele ettiklerini söylediler.
Mersin'deki kazada yaşamını yitiren şoförler son yolculuklarına uğurlandı. 27 Temmuz'da askerleri taşıyan otobüsün devrilmesi sonucu 4 asker şehit olmuş, 2 şoför hayatını kaybetmiş, 27 kişi de yaralanmıştı. Şoförlerden 27 yaşındaki Melih Kızıltepe ve 49 yaşındaki Süleyman Savaş için Manisa'da cenaze töreni düzenlendi.
Güle güle annem. Ben doyamadım sana. Allah seni çok seviyormuş kuzum.
Törene şoförlerin yakınları, meslektaşları katıldı.
Haklarınızı helal eder misiniz? Helal.
Kızıltepe'nin cenazesi Alaşehir Yeni Mezarlığı'na defnedilirken, Savaş'ın cenazesi ise Subaşı Mahallesi'ndeki mezarlıkta toprağa verildi. Devrilen otobüsün peşinden gelen ve başka askerleri taşıyan otobüs şoförü Rıza Peker, şoför arkadaşlarının büyük bir kahramanlık sergilediklerini söyledi.
Gemiyi en son kaptan terk eder ya, bizde de en son şoför terk eder ve arkadaşımız da onu yaptı. Nur içinde yatsın. Yani eğer olmasaydı belki daha büyük facialar olacaktı. Arkadaşlarımızın emniyet kemerini takın demesi arkadaki askerleri koltuklarında tuttu. Cenab-ı Allah inşallah bizlere böyle bir daha böyle bir olayla yaşatmasın.